Hilim nedir? Hilim dediğimiz şey nedir? İnsanın kızmasını, öfkelenmesini gerektiren bir durum olduğunda, kızacak, öfkelenecek bir hadise meydana geldiğinde insanın kızmayıp vakur davranması, sakin olması. Hilim dediğimiz bu. Kızacak hadiseler olduğu halde kızmayıp sabretmesi, sakin davranması. Peki hilim bu. Yani kızılacak olaylar karşısında sakin davranmak. Vel ihtimalu. Bir de ihtimal kelimesi var. Bu nedir? Hapsün nefsi indel alami vel mü'ziyat. İhtimal, Allah Teala kuluna çeşitli acılar yaşatır. İhtimal işte bu acılara, bu dertlere dayanmaktır. İhtimal, hammal kelimesinden bilirsiniz yani. Sırta yüklenmek, yani acıları kalbe gömmek. İhtimal kelimesini anlamak için hammal kelimesini hatırlarsanız daha kolay öğrenirsiniz. Mesela diğer canlılar da insanlara sıkıntı verir. İhtimal böyle durumlarda kendini tutmak, kendine hakim olmaktır. Gerek insanlar, gerek diğer varlıklar, efendim. Özellikle hayvanlarla meşgul olan köylüleri düşünelim mesela. Efendim, bazen huysuzluk yapar hayvanlar vesaire. Onları dövmemek, canlarını acıtmamak lazım. Evet. Ve misluha es-sabru ve maaniha mütefarikatun, mütekaribetun. Peki sabır nedir? Şimdi hilmi gördük, ihtimali gördük. Bir de sabır var dedik. Sabır nedir? Sabır da hilim ve ihtimal ile aynı manadadır. Bunlar birbirine yakın manalara geliyor. Manaları birbirine yakındır. Ve emmel affu Fehuve terkül muahazet. Af nedir peki? Af dediğimiz şey nedir? Af, suçluyu cezalandırma imkanı varken onu bağışlamaktır. Yani biri suç işliyor karşınızda. Mesela size hakaret ediyor falan. Evet. Onu cezalandırma imkanınız var. Yani tokat vuracak gücünüz var. Veya kendisine bağırıp çağıracak imkanınız var. Böyle durumlarda sabretmek, tahammül etmek ve onu bağışlamak. Evet. Af bu işte. Birini cezalandırma imkanı, gücü, kudreti olduğu halde onu bağışlamak, affetmek.